Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın'dan operasyon açıklaması, hiçbir ülkeden icazet almayız. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Çırağan Sarayı'nda dünyaca ünlü prestijli kalemlerin sergilendiği Kalem Festivali Penfest'te gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'nin sınır ötesinde yaptığı operasyonlara ilişkin A B D'nin açıklamaları hatırlatılan Kalın şöyle söyledi. Şimdi o açıklamada tabii iki yön vardı. Birisi Türkiye'nin güvenlik kaygılarını elbette anlıyoruz, anlayışla karşılıyoruz ve Türkiye kendini savunmak için de meşru müdafaa hakkına sahiptir. İkincisi de, ikinci tarafı da işte orada operasyonların işte devam etmesiyle ilgili bazı kendilerince endişelerini dile getiriyorlar. Açıkçası bizim güvenliğimizi sağlamak noktasında hiçbir ülkeden izin almamız, icazet almamız söz konusu değil. Biz bunu müttefiklerimizle konuşuruz. Bir NATO müttefiki olarak da NATO üyesi olan bir ülkeyle yönelik bir tehdit, saldırı, terör eylemi gerçekleştiği zaman NATO müttefiki olan bütün ülkelerin bu konuda ortak adım atmasını bekleriz. Ama bu adımlar atılmazsa Türkiye, Cumhurbaşkanımızın kendi ifadesiyle kendi göbeğini kendisi keser. Türkiye'nin üç terör örgütü P K K, DAEŞ ve FETÖ'ye karşı mücadele eden tek NATO üyesi olduğunu söyleyen Kalın, bu mücadelede geri adım atılmayacağını, Suriye ve Irak sınırında Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın elli birinci maddesinin sağladığı imkan ve yetkiler çerçevesinde adımları atmaya devam edeceklerini vurguladı. Kalın, Türkiye'nin kimsenin toprağında gözünün olmadığını belirterek, terörle mücadele ederek o ülkelere yardımcı olmaya çalıştıklarını söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.